Yavaş yavaş annem. Aferin o. Ay dikkat et. Anneciğim yavaş yavaş eğil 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 eğil. Olmuyor mu? Bir daha eğil. Bak Sare yüzüyor Efe. Bak nasıl yüzüyor Sare. Sen de eğil eğil. Heh. Ama ağırlığını simide ver. Kafanı içeri doğru sokma. Heh. Yavaş yavaş. Anneciğim dikkat et.
Takılıyorum taşlarda.
Ne?
Çok taşlar benim şey.
Acaba bir adım daha mı atsan? Bak burada ya ayaklarım. Bir adım daha mı? Atmayacaksın mı? Tamam tamam demedim demedim. Dene bakalım. Heh, ağırlığını simit, ağırlığını simide ver şimdi. Hiçbir şey olmaz suda. Simidin var. Seni koruyor o simid. Hem de bak Şimşek McQueen.
Oh.
Nasıl?
Araba olduğu için çok hızlı.
Karnın biraz alıştı mı soğuk suya?
Evet.
Şimdi birazcık ıslat kafanı falan ıslat suyla.
Ama seni ıslatmam daha iyi olur.
Beni ıslatma. Hadi bak arkadaşım bekliyor seni.
Oh.
Dikkat et.
Anne, anne.
<laughs> Efe korkma. <laughs> Şimdi ilerle gene yavaş yavaş kendi kendine gidebilirsin.
Parmağım çok acıdı.
Hiçbir şey olmaz. Gel ben elini tutayım ilerle.
Taşlar çok acıtıyor parmağımı.
Evet işte biraz ilerlesen öyle olmayacak. Heh. İlerle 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 ilerle.
Tamam anne.
Biraz daha git ki simidinin ağırlığından anlaşılsın. Bak Sare burada arkanda. Sare biraz gitsin sen de git bak bak. Ha, bak gitti Sare. Sare ayağa kalksana Efe görsün seni. Bak Efe, Sare ayağa kalktı. Bak boyu bak burasına geliyor anneciğim. Bak daha buralarına geliyor sadece. Hadi ilerle bakayım sen de biraz. O zaman biraz çö, çömel. Ağırlığını simide ver. Ayaklarını havaya kaldır. Kafanı koyma. Sadece kollarını. Ha? Heh.
Öyle mi?
Böyle kollarını böyle sanki böyle birinin kucağındaymışsın gibi yap. Yap bakalım. Anneciğim. Hadi. Başarırsın Efe.
Başarıyorum.
Hadi başarırsın, ben inanıyorum. Başarıyor musun?
Düşeceğim.
Ayaklarını havaya kaldırmamışsın ama. Biraz geri git. Biraz geri. Bir adım geri. Bir adım daha. Korkma korkma hiçbir şey olmaz. Bak ver elini. Git biraz geri. Git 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 git. Biraz daha. Biraz daha geri.
Yeterli.
Tamam. Şimdi ağırlığını simide ver. Arkaya doğru, öne doğru değil. Arkaya doğru böyle. Efe arkaya doğru. <laughs> Anneciğim öyle değil anne. Olur annem üzülme olur. Anneciğim olur. Bak simidi de çıkardı Efe. Efe Emir simidi de çıkardı. Bak olur annem bak Sare nasıl yüzüyor bak. Bak annem hem de bak kollukları bak suyun içine giriyor ama yine de batmıyor. Ben simidini tutayım mı bir?
Hayır.
Simidi bak ben tutayım sen de kendine ver. Ha şimdi eğil. Eğil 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 ayaklarını kaldır. Geriye ver kendini bak. Şunu şöyle ha. Şimdi böyle ha. Ha. Bak bak şimdi yap dediğimi yap. Dediğimi yap. Yap kendini geriye ver. Ayaklarını kaldır. Anneciğim ama böyle olmaz ki zaten. Peki çık hadi.